Tamam. Tamam abi.
Orman yangını riski açısından birinci derecede hassas konumda yer alan Kahramanmaraş'ta 60 yeni fotokapan sayesinde Türkiye'nin akciğerleri daha sıkı takip edilecek.
Şu.
Orman Bölge Müdürlüğü sorumluluk alanları arasında Hatay, Kilis, Gaziantep ve Kahramanmaraş'ta çok değerli orman varlıkları bulunuyor. Özellikle yaz aylarında iklimsel koşullar nedeniyle birinci derecede yangına hassas bölge olan bu varlıkları korumak amacıyla önemli çalışmalar yapılıyor. Bu kapsamda envantere yeni kazandırılan yapay zekalı 60 fotokapan sayesinde ormanlar hem yangınlara hem de kaçak kesim yapan kişilere karşı korunabilecek. Kahramanmaraş Orman Bölge Müdürü Mustafa Koç, teknolojinin tüm imkanlarını kullandıklarını ifade etti.
Orman Genel Müdürlüğümüz son yıllarda özellikle teknolojiye çok önem veren bir kuruluş haline geldi. Özellikle biliyorsunuz yangınlarda İHA'ların kullanılması, dronların kullanılması, fotokapanların kullanılması teknolojiyi ne kadar yakın takip ettiğini de sizler de bizlerle bir araya geldiğinizde şahit oluyorsunuz. Bugün de işte Kahramanmaraş Orman Bölge Müdürlüğü'ne almış olduğumuz 60 adet fotokapanı eğitimindeyiz. Bu eğitimden sonra ormanlarımızın belli yerlerini, kritik yerlerini bu fotokapanları kuracağız. Biz teknolojiden de faydalanıp bu fotokapanlarla ilgili çalışmalarımızı hızlı bir şekilde yerine getiriyoruz. Aynı zamanda insansız gözetleme kulelerimiz var biliyorsunuz yangınlarda, onları da kullanıyoruz. Artık teknolojiyi sonuna kadar kullanan bir kuruluş haline geldik. Bu da bize memnuniyet veriyor. Çok da gurur duyuyoruz bu noktadan. Bu konuda bize destek olan özellikle Sayın Bakanımıza, Sayın Genel Müdürümüze çok teşekkür ediyoruz.